Antep'in karıları, Antep gelinleri sizi.
Helikopterle alacağım oğlum.
Sizin adınıza şarkı çıkarmışlar
Ya sen de sikerim Antep'in de sikerim ha.
Antep'in bir büyüğü seni.
Antep'tekiler, haberiniz var mı? Antep'tekiler sizin adınıza şarkı çıkarmış ha.
Antep'in bir büyüğü.
Erkek kaşarları sizi.
Antep'te oğlum. Namussuz.
Oğlum şunların yaşına başına bak.
Senin yaşın tutuyor mu lan yayın açıyor?
Yaptığı hareketlere bak ya.
Namussuz'a bak ya.
Hey.
Yaşı tutuyor mu oğlum senin yayın açıyor?
Oğlum benim yaşım tutmuyor bari ben böyle değişik hareketler yapayım.
Kahpe.
Senin yaşın tuttu da ne oluyor?
Sana
Senin
Aman abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
abine bak.
Bir dakika abi, bir dakika, bir saniye abi, bırakmıyorsunuz konuşayım bir
Bir dakika ya abi, bana bir şey söyleyeceğim.
Senin abinin amına koyayım.
dakika.
Sen konuşma bana ver.
Sen abi siz sade küfür atıyorsunuz.
Çakal.
Küfürle bu çocuk laf anlamıyor.
Bu adam olmaz, adam olmaz.
Şimdi ben burada sabaha kadar, şimdi ben burada sana sabaha kadar
Hayatta adam olmaz.
Oğlum küfür.
küfür atsam.
Senin abi dediklerin benim çakalım.
Küfür, küfür.
Senin abi dediklerin benim çakalım olan.
Bir dakika, bir dakika.
Ya yarram sen ne konuşuyorsun kaşmer?
<laughs>
Sen de amına koyayım.
Bir dakika, bir dakika.
Sen ne poksan oğlum?
Bir dakika dur, dur, dur. Ben bir şey söyleyeceğim sana.
Poka bak ya.
Oğlum sus. Çık.
Ben size bir şey söyleyeceğim.
Eski ana avradını.
Bir dakika ha.
Oğlum. Oğlum git üstünü yayla çakal. Burada karı kız var la.
Ben
Helikopterle alacağım oğlum.
Antep'in karıları, Antep.